Üsküdar'ın cazibesi sık aralıklarla istila edilmesine, farklı devletlerin egemenlikleri altına girmesine yol açmıştır. Doğal güzelliğinden mi yoksa zenginliğinden mi bilinmez, Bizans zamanında kullanılan adı Hrisopolis yani Altın Şehir'di. Bugün kullanılan Üsküdar adı ise Roma zamanında var olan askeri birliklerden birinin bu bölgede kışlası olmasıdır. Roma ordusunun burada özel olarak yetiştirilen zırhlı süvari birliğinin adı Scurati olarak bilinirdi. Çok sert ve kalın deriden imal edilmiş kalkanlar kullanmasıyla bilinen bu birliğin üssü olan kışlasının adı Skurasyon'du. 1453'te Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u aldığında şehir bu birliğin önemi dolayısıyla Skurati olarak biliniyordu. Fetihten sonra Skurati isminin zaman içerisinde Türkçeleşerek bugünkü ismi olan Üsküdar haline aldığı düşünülmektedir. Karayoluyla kesintisiz olarak Medine'ye kadar gidebildiği için kutsal sıfatlar layık görülmüş ve farklı isimler de verilmiştir. Osmanlı'nın fethinden sonra verilen bu sıfatlar Belde-i Tayyibe, Kabe Toprağı ve Medine-i Üsküdar olarak sıralanabilir.